Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha dün açtığım yeni hesabımda bugün hesabıma 700 kupa yapmaya çalışacağız veya en fazla 950 kupa olmak istiyorum şu anda. Yani daha dün açtım hesabı ve fazla oynamıyorum. Ama yani bu kadar fazla kupam yok bu hesabımda ama diğer hesabımda 17.000 kupam var. Bu hesabımda arkadaşlar daha yeni kurduğum için hiçbir arkadaş edinemedim. Ama bugün sizlerle birlikte görev yapacağız. Savaş topu görevi yok. Başka bir görev yok. Nita'yla görev var. Tamam, Nita alalım. Knockout değil ya da Duello. Bunu da Nita. Bunu da Nita yapalım. Hayır tamam. Öyle olmuyor ama o zaman duello değil de elmas kapmaca oynayalım. Evet arkadaşlar. Benim burada amacım çok kupa olmak bu hesabımda da. Yani bir en fazla en az 5000 kupa olmak istiyorum bu hesapta. En az ama. Yani o kadar fazla oynamıyorum. Günde oynarsam 1 saat, 2 saat veya maksimum 3 saat falan oynuyorum arkadaşlar. Ama yine yani oynuyorum. Atayım şurayı. Ya arkadaşlar mesela şöyle bir şey var. Hani yeni oy verme diye bir şey çıktı ya. 5 mega kutu gibi bir şeylerden oy veriyoruz ya. <clears throat> İşte onlar eşit olunca ikisini de veriyorlarmış. Ben mega kutuya verdim bir önceki hesabımda. Bu hesabımda vermek için girdiğimde bu da mega kutuya vermiş. Oyun bilerek mega kutuya vermiş benim bir önceki hesabımdan verdiğim için. <clears throat> Ama oyunu bilmediğimi sanıyor. Ya demek ki bir hesabım daha var. Oyunu biliyorum. Sen bana neden oyunu geri anlatıyorsun? Yani ben bunu anlamadım. Ey ya Colt, uyuma uyuma. Evet hadi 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 hadi. Versen bana kardeşim topu. Ben şu ön ayımı atayım. Dur ya, gitme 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 gitme.
Harbiden mi abi? Ben hiç kırmızı düğmeyi sürükleyeceğimi bilmiyordum. Şimdi arkadaşlar, evet, yıldız oyuncu olarak buradan geliyorum. Star hediyesi. Hadi. Hadi güzel bir şey. Of, sürekli ender veriyor ya. Neyse, ücretsiz bir şey gelmiş. Günlük hediye. 150 güç puanı. Oğlum donma işte ya. Ha. Arkadaşlar da kim? Ha, tamam. Arkadaşlar şimdi ben buradan bunun için kaç saat kalmış? 2 saat. Ben buradan arkadaşlar Darley'i seçeceğim tabii ki de. Yani çünkü saçmalık olur. Eğer buradan Penny'yi de gösterirse Penny'nin kostümünü alacağım. Hem Darley bana gelmiş olacak. Hem de Penny'yi kostümünü aldığım için ilk Penny karakterini bana çıkartacak. Sonra hemen kostümü verecek. Yani öyle bir şey yapabilirim. Şimdi yine maça gireceğim. Oldu arkadaşlar. Penny ya eskiden çok iyiydi de artık yani kötü ya. Ben artık Penny'yi falan beğenmiyorum. Penny gibi karakterleri beğenmiyorum. Eskiden ama çok güzeldi arkadaşlar. Ben daha küçükken 4-5 yaşımdayken falan arkadaşlarımla Brawl Stars oynuyordum. Yeni hesap açıyorduk sürekli. Sonra ben Mega Kutu'dan 5 yazdırıp El Primo bir kere çıkartmıştım. Arkadaşlarım bize kahvaltıya gelmişti. Biz orada oyun oynuyorduk. Ben bir kere 5 çıkarttım. Oradan da El Primo çıktı. <clears throat> Sonra ben böyle bir bağırdım. Arkadaşım diyor ki oğlum ne oluyor? Ben de dedim ki El Primo çıktı. Çocuk bana baktı, dondu kaldı. Hadi ver bak ya Ems, neyine zorluyorsun? Oradan nereye çıkacaksın? Sen kimsin benim ayımı öldürüyorsun? Ayı öldür onu. Aferin ayı. Aferin, iki adam öldürdün. Bana hasar verme görevimi yaptırıyorsun ayı. Ve Rico gol attı. <coughs> Arkadaşlar az kaldı görevimin bitmesine. Ondan sonra belki diğer hesaba geçeriz. Veya Bilmiyorum arkadaşlar, başka bir hesaba geçerim veya yeni bir tane hesap daha açarım. Yani üçüncü hesabımı açmış olurum. Arkadaşlar bir de Brawl King ve Kartal isimli YouTube kanalları da var. Onlar da Brawl King ve Kartal benim sınıftan arkadaşlarım. Aynı sınıftayız. Onlarla da video çekeceğim. Onlarla da böyle Roblox inşallah açılırsa Roblox videoları da çekeceğim. Yani Brawl King tanımıyorsanız Atlas Sümer diye bir arkadaşım. O Brawl King. Ayda. BS Peter ne ya? Beyler dalın. Dalın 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 dalın. Dal dal dal. Sen oradan ben buradan ayı. Aferin ayıma. Sen kimsin lan benim ayımı öldürürsün? Haydi Zuka. Bravo Zuka. Haydi çok az kaldı. Tekrar oynayın. Tekrar oyna. Ya uf, bunlara gıcık oluyorum ya. Sürekli bekliyorlar sanki tekrar oynayacaklar diye düşünüyorlar. Sonra direkt çarpıya basıyorlar. Şey olunca 4 saniye kala. Tamam, bu maç da bizde. Bu maçta da fazla hasar veririm. Arkadaşlar <laughs> gördüğünüz üzere hemen 2 tane adam alıyorum. Maç daha yeni başladı. Evet, adamları oraya çektiğime göre ben de buraya giriyorum. Beleşten golümü atıp adamı da öldürüyorum. <clears throat> Ya hayatımda bu kadar hiç bir gol atmamıştım. Bu kadar kolay bir gol atmamıştım. Heh. Oğlum ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Tamam, iyiyim. İyiyim, iyiyim, iyiyim. Koruyun dayı siz beni. Aa, vuramadım ya. <clears throat> Orta açık değil, değil mi? <coughs> Evet, hemen çık oradan sen. Çık ya, çık. Purely. Purely'yi al onu. Yo, tamam tamam tamam. Tamam ayı elimden ya. Hadi oğlum ya, bir gol atacağız, hadi hadi.
Haydi ya. Yes, sniper. İkinci gol attı. Sniper. Ve arkadaşlar görevin tamamlanması için çok az kaldı ya. Hadi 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 hadi. Haydi. Bu maçı kaybetsek bile umurumda değil ya. Kaybetsek bile umurumda değil. Haydi. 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 Tamam, siz ikiniz oradan gidin. Bana da artık iyilik yaptılar. Ben daha fazla hasar verebileceğim adamlara. Ya hayır ya. Dalgınlığıma geldi. Ultiyi yanlış kullandım ya. Top elimdeyken kullandım ultiyi. Çıldıracağım. Ne haber Bo kardeş? Evet. Haydi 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 haydi. Haydi. Evet arkadaşlar, şu anda yer değiştirdim. Odama geçtim. Hadi ya hadi. Hadi bir gol. Arkadaşlar siz için pardon, kapıyı kapattım da. O bayağı ses oldu. Ve kazandı. Ve görev de tamamlandı. Hadi ya hadi. Bir tane daha star hediyesi var. Of, çok kötü geliyor ya star hediyeleri. Ya ben bunların hepsini 1000 altın için mi yaptım ya? Ya sıcak bölge oynayamam çünkü bu oyun modu şu anda kullanılmıyor. Bir takımda 5 maçta yapamıyorum çünkü hiç arkadaşım oyunda değil. Ve hiçbir arkadaşım da yok şu anda yani oyunda. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Yarın gene umarım video çekerim. Futbol okulum var, ondan gelince umarım video çekerim, kötü olmazsa. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.